Beni seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum!
Merhaba, yüzde yüz kafada yetmiş dokuz ve karşımızda bir kare var. Karenin içerisinde A B'yi çap kabul eden bir yarım, A D'yi çap kabul eden bir yarım ve F, E noktaları orta noktalar olarak belirlenmiş boyalı alanların toplamı nedir diye soruyor. Sen de diyorsun ki buradaki dilimi bir yerlerden hatırlıyorum ama şuradaki parça hiç alakası yok. Şekiller doğru düzgün olmadığı için bunları bir yerde toparlayabiliyorsan çok güzel bir yöntem yaparsın. Ve bu yöntemin adı alan simülasyonudur. Alan simülasyonu der ki eğer bu parçayı ikiye ayırdıysan bir de gelip diğer köşegeni çektiğinde şöyle bir durum olacaktır. Karede köşegenler dik kesişir ve köşegenler tabii ki birbirine eşittir. Dediğin anda artık alan simülasyonu çalışır. Buradaki alan buraya cuk diye oturur. Buradaki alan buraya cuk diye oturur. Dolayısıyla bizim aradığımız alan artık evet evet buradaki ikizkenar yamuktur diyebiliriz. E şimdi karemizin kenarını kullanalım. Karemizin kenarı dörttü. O zaman burası iki birim, burası iki birim, burası iki birim, burası da iki birim olacaktır. Karemizin alanının yarısı ya da D C B üçgenin alanı dört çarpı dört bölü iki. Üçgenimizin alanı iki çarpı iki bölü iki yapacaktır. Buradan da bunu çıkartırsam buradan sekiz geldi. Buradan iki geldi. O zaman taralı alanımız altı yapacaktır diyebiliriz. Tamamdır. Umarım faydalı olmuştur. Alan simülasyonu. yetmiş sekizde görüşürüz. Kendine iyi bak.